Merhaba arkadaşlar, Yazılım Günlükleri YouTube kanalına hoş geldiniz. AutoCAD derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk dersimizde line komutuna bakmıştık. İkinci dersimizde line komutuyla alakalı birkaç tane örnek yapmıştık. Şimdiki dersimizde de snap komutuna bakacağız. Snap komutu nedir? Snap komutu aslında Türkçe'ye çevirdiğinizde tutmak ya da kavramak anlamına gelir ya da yakalamak anlamına gelir. Şimdi arkadaşlar line komutuna girdik. Bir çizgi çizdik, örnek veriyorum. Daha sonra aşağıya doğru bir çizgi çizdik ve çıktık. Tekrar şu kaldığımız yerden devam etmek için aslında snap komutu kullanılabilir. Tekrar line komutuna girdiğimizde şu çizginin ucuna geldiğimizde şurada kare şeklinde yeşil bir ışık yandı. Bu yeşil ışık snap modudur işte arkadaşlar. Yani bir yerden tutmayı yakalamamızı, bir yerden yakalamamızı sağlayan bir moddur. Şimdi arkadaşlar buradan tekrar devam etmek istediğimizde bu yeşil nokta çizgimizin bittiği yer ve bu iki çizgiyi birleştirip tekrar bizim çizmemizi sağlayan snap modudur. Snap modu F3 ile kapatılıp açılır. Şimdi arkadaşlar F3 moduyla, yani F3 ile snap modunu bir kapatalım. F3'e bastık. Snap komutunu kapattık. Diyelim ki şuradan devam etmek istedik. Bakın arkadaşlar tam üstüne getirdim. Şu anda gördüğünüz gibi yeşil ışık da yanmadı. Yukarıya doğru bir çizgi daha çizdim. ESC tuşuna bastım. Ancak gördüğünüz gibi yaklaştığım zaman bu çizginin şurasından tutması gerekirken şuraya bir yere denk geldi. Arkadaşlar snap modu açık olmadığı müddetçe siz ne kadar zorlarsanız zorlayın hiçbir zaman bu çizginin tam olarak bittiği yerden tutamazsınız. Tam olarak bittiği yerden başlayamazsınız. Bakın istediğiniz kadar yakınlaştırın. Şimdi AutoCAD programında sonsuz çözünürlük olduğu için bakın görünüşte şu anda gördüğünüz gibi sanki ben o çizginin devam ettiği yerden başlamışım gibi görünmekte. Ancak yakınlaştırdığımızda göreceksiniz ki aslında o çizginin bittiği yerden, yani tam olarak şuradan başlamadı. Yani istediğiniz kadar yakınlaştırın. Snap modu bu yüzden çok önemli bir moddur arkadaşlar. Şimdi snap modunu bazı arkadaşlar tekrar bir snap modunu açtığımızda Snap modunu açtığımızda line komutuna bastığımızda şuraya bir çizgi çizdiğimizi varsayalım. ESC'den çıktık. Line komutuna geldik. Tekrar o yeşil ışık yandı. Yeşil kare ışık yandı. Aşağıya doğru çizdik. Şu an tam olarak o çizginin istediğiniz kadar yaklaştırın. O çizginin bittiği yerden başladı. Ve arada hiçbir boşluk kalmadı. Bir de arkadaşlar snap komutunun ayarlarına bir bakalım. Ayrıyeten snap komutu şuradan da açılıp kapatılabilir. Şu an açık durumda. Şu an kapattık. Zaten şurada da yazıyor. Zaten buraya hangi komutu girerseniz girin şu kısma yazar. Snap komutunu tekrar açtık. Line komutuna girdik. Sağa doğru bir çizgi çizdik. ESC tuşuna bastık. Tekrar line komutuna girdik. Şu anda tam orta noktasından gösterdiği alanda, yani midpoint yazıyor gördüğünüz gibi. Midpoint çizginin tam ortası demektir. Tam ortasından tutup aşağıya doğru bir çizgi çizdik. Şimdi arkadaşlar diyelim ki ne? Bu çizginin uzunluğu 60 birim olsun. Tam ortadan tuttuğunuzda tam 30'un olduğu yerden snap modu bize tam olarak bu çizgiyi ikiye böldü ve snap modu sayesinde hem bu çizgiye değmiş oldu hem de tam ortasından tam ortasına ikiye bölmüş olduk. İsterse bu 12.798.896 santimetre kare santimetre olsun. Yani bu hiç önemli değil. Virgüllü bir sayı da olsa tam olarak bu çizgiyi ortadan ikiye snap modu sayesinde bölebilirsiniz. Ayrıyeten tam olarak birbirine değdiğini de görebilirsiniz. Yani arada hiçbir şekilde hiçbir boşluk kalmadı arkadaşlar. Snap modunu dediğimiz gibi şuradan açıp kapatabiliyoruz. Bunun yanında şuraya tıklayıp aşağıya doğru bir ok ve buradan snap ayarlarına gidebiliriz. Snap ayarlarına gittikten sonra bazı arkadaşlar şuradan bir object snap, yani obje yakalamak manasındaki sekmeyi açtığınızda hangi noktalardan tutabileceğinizi size göstermektedir. Şu an ben de endpoint yani çizginin sonu ve midpoint çizginin başı, yani çizginin ortası seçenekleri aktif durumda. İlerleyen derslerimizde zaten bunlara da bakacağız. Şimdilik bu iki tanesini bilseniz yeterli. Şunu da söylemek gerekir ki bazı arkadaşlar da center, işte tangent gibi kısımlar da açık olabilir ve sizin bilgisayarınızda farklı yerlerden de tutabilir. Çizginin ortasını, ortasının da ortasını bulabilir. Siz herhangi bir yanlışlık olmaması adına snap modunun ayarlarına girip sadece şu ikisini şimdilik aktif hale getirirseniz yeterli arkadaşlar.
Evet, şimdi bir de hemen bir örnek yapalım. Snap modunu daha iyi anlayabilmek için. Şöyle bir şeklimiz var. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şeklimiz var. 20 birimlik, 20 birim uzunlukta bir çizgi. Sonra aşağıya doğru 20 birimlik, sağa doğru 20 birimlik böyle bir önce bir şu dış kasayı bir çizelim. Line komutuna girelim. Bu arada eğer sizde orto modu açık değilse F8 ile açıp kapatabileceğinizi daha önceki dersimizde söylemiştik. F8 moduyla orto modunu açtık. 90 derecelik açılarla çizgi çizmemizi sağlayan bu mod sayesinde. Evet arkadaşlar, line komutuna bir girelim. Çizeceğimiz alana gelelim. Buradan buraya 20 demiş. Enter. 20 Enter. Dikkat ediyorsanız hangi yöne çizeceksem fareyi o yöne doğru çekiyorum. 20 Enter. Yukarıya doğru 20 Enter. 20 20. Dış kasayı bir çizelim öncelikle. 20 aşağıya doğru 20 sola doğru 20. Tabi bu derslerimiz bittiğinde, AutoCAD dersleri tamamen bittiğinde bu çizimleri çok basit bir şekilde <clears throat> yapabileceksiniz. 3 tane tepe noktası var. 20 Enter, 20 Enter diye dış kasayı bir tamamlayalım. Burada tepe noktası 3 tane. Evet, çizmeye devam edelim.
İsterseniz bu aşamadan sonra şurayı birleştirirsiniz. İsterseniz de 20 enter yazarak çizimi tamamlarsınız. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan başlayalım. Şöyle her bu 20 santimlik veya 20 metrelik çizgilerin tam ortasından aşağıya doğru diğer uç noktaları birleştirilmiş. Hemen line komutuna girelim. Snap komutunun aktif olduğundan emin olalım. Şu 20 santimlik çizdiğimiz çizgilerden aşağıdaki 20 santim çizgilerin ortasını birleştirmiş. Şimdi arkadaşlar tekrar line komutuna da gelebilirsiniz. Veya klavyeden boşluk tuşuna da bastığınızda en son yaptığınız seçim neyse ondan devam eder. Tekrar klavye tuşuna bastık, seçimden çıktı. Tekrar bastık, line komutuna girdi. Şimdi şuraları da birleştirmiş. Line komutuna tekrar girdik. Buranın orta noktasıyla buranın orta noktasını birleştirmiş. Çıktık line komutundan. ESC tuşuyla veya klavyenin orta tuşuyla tekrar bastık boşluk tuşuyla. Buranın orta kısmıyla buranın orta kısmını birleştirmiş. Çıktık. Tekrar girdik. Burayla burası birleştirilmiş. Çıktık. Şimdi ondan sonra şu kısımlar, şuranın orta kısmıyla şuranın orta kısmı birleştirilmiş. Tekrar line komutuna girdik. Orta noktayı bulduk. Orta noktadan orta noktaya line komutundan çıktık. Tekrar girdik. Burayla buranın orta kısmından çizdik. Daha sonra da buraları birleştirmiş. Line komutuna girdik. Ortasını bulduk. Oradan buranın ortasına getirdik. Çıktık. Boşluk tuşuyla tekrar line komutuna girdik. Çizdik. Çizdik. Çıktık. Evet arkadaşlar, bu kadar. Şimdi arkadaşlar şu en dışla şurayı birleştirmiş. Line komutuna tekrar girdik burasıyla. Şimdi arkadaşlar şimdi snap ayarlarına girdik. Object Snap'te geldik. Şu seçeneğin aktif olmasına dikkat edin. Intersection seçeneğinin intersection iki çapraz çizgi arasındaki noktayı seçmenizi sağlayan snap komutudur. Şimdi tekrar ayarlara girelim.
Object Snap Intersection, yani iki çapraz çizgi arasından tutabilme. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpı şeklinde iki çizginin birleştiği yerden şuradaki çizgi birleştirilmiş ve iki çapraz çizgiyle şuradaki çizgi birleştirilmiş. Şekli birebir elde edebildik. Evet arkadaşlar, snap komutuna kısaca bir değindik. Yazılım Günlükleri YouTube kanalına abone olursanız çok çok sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi günler dilerim.